Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde Estonya iltica konusunu beş altı video ile inceleyeceğiz. İşte kısa tanımını yap, tanıtımını yapacağız. Nasıl hazırlanacağız? Neler gerekli? Hangi başvuruları kabul ediyor? Başvuru süreçleri, avukat, tercüman desteği, Estonya'ya iltica edilir mi? Türklere yaklaşımı vesaire hepsini tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle klasik iltica şartlarını hangi anlamda kabul ediyor bakalım. Estonya'ya bir ırk ayrımcılığına, dil ayrımcılığına, din ayrımcılığına, siyasi fikir ayrımcılığına, cinsel yönelimden dolayı dışlanmaya, işte kan davasıdır, eski eş sapıklığıdır, işte can güvenliği, işte mafyadır vesairedir, terördür, yeredir, terördür, herhangi bir olaydan dolayı can güvenliği tehlikedeyse Estonya bunlara çok sıcak bakıyor. Yani bu ekranda gördüğünüz Avrupa'nın en kötü ülkesidir. Çok sıkı sıkı bağlıdır kendi ırkına, kendi yapısına, kültürüne. İnsanlık, mesela İngiltere sistemi gibi modelleşmeye çalışır. İnsani değerlere çok önem vermeye çalışır ve gerçekten bunları ispat ederseniz sizi kabul eder. Estonya, Estonya Avrupa Birliği ülkesi olduğu için Dublin kurallarına uymak zorundadır. Bu ne demektir? Dublin uygulamaları en büyük sıkıntısı neydi? Estonya'ya Yunanistan'dan geldiyseniz ve ilk parmak izi, ilk girişiniz Estonya, Yunanistan'sa sizi hemen bu konuda çok katılar. Dublin üçü çok aşırı uyguluyorlar Dublin kontrolünü. Hemen geri iade ediyorlar. Hiç uğraşmıyorlar. Yine bin dokuz yüz elli bir Cenevre Birleşmiş Milletler İltica Anlaşması gereği iltica ile ilgili bütün, iltica ve sığınma korunma ile ilgili bütün sistemleri yerine mükemmel bir şekilde getiren ülke yükümlülük olarak bu şekilde. Şimdi biraz tabii klasik şeyi bitirdikten sonra biraz bakalım. Ee, bizim Türklere yaklaşımı nasıl? Öncelikle Estonya ırka bakmadan sizin bireysel olarak ya da ailece geldiniz. Gerçekten bu ekrandakilerden birine maruzsanız bunu hiç şartsız şurtsuz hemen welcome, yani hoş geldiniz diyerek kabul ediyor. Ancak falan filanla geldiyseniz bizim en çok işte meslekte sıkıntı çektiğimiz, yani millet ekonomik şartlardan dolayı iltica ettiği için ve Estonya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni güvenli ve demokratik bir ülke olarak gördüğü için ve NATO'daki işbirliğinden dolayı geri iade ediyor. Yani böyle belirgin net değilseniz bir iki ay işte sorgulama, ön e, temas, e, ilk e, yani mahkeme sürecine bile düşmeden iade edebiliyor. Yani buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani ben hep şey söylüyorum, Estonya'nın sosyal ve toplum bakışı Estonya'da mesela bu son beş altı yılda ben biliyorsunuz aynı anda vize danışmanıyım. Özellikle son on yılda e, yani bu startup ve e, uzaktan şirket kuran Türklere çok çok güzel yaklaşıyorlar. Vize veriyorlar. E, özellikle teknoloji sektöründe çalışan startup kuran yani ya da e, nitelikli göçmen olarak niteleniyor bunlar yani. E, öğrenci olarak gelenlere de iyi bakıyorlar. E, vize veriyorlar. E, İslam, Müslüman kimliği Estonya dünyanın en e, seküler ülkelerinden biri diyebilirim. E, toplumda yahut da e, siyasi olarak yahut da işte siyasette, toplumda, sinemada, sanatta böyle İslam'da dahil hiçbir dinin gözükmesini istemiyorlar. Yani dinsel hiçbir şeyi istemiyorlar. Ama tabii siz Müslümansınız ya da Hristiyansınız, sizi sorgulamıyor, yargılamıyor. Ama e, çok dinden çok uzak bir ülkeler. Bu nedenle dini pratiklerin kamusal alanda çok görünmesi onları bazen mesafeli e, tutabiliyor. Aklınızda olsun. Şöyle toparlayayım. Yani yazılım ve girişimci olarak mesela mesela yani siz iltica etseniz genel olarak bu mesleki olanlara çok yazılım, girişimci, I T, e, fintech bunlara çok olumlu yaklaşıyorlar. İşte öğrenci olarak gelenlere de. İltica için gelenlere biraz mesafeli ve sıkı bir denetim oluyor. Yani bu ilticadaki mesela diyelim ki ekrandan birine dahilsiniz ve yazılımcısınız, çok sıcak bakıyor ya da öğrencisiniz ve orada da Estonya'ya iltica edip devam etmek istiyorsunuz eğitim hayatınıza. Buna da çok sıcak bakıyorlar. Benim fikrimi sorarsanız Estonya'ya iltica eder miydiniz? Gerçekten bu ekrandakilerden biri sizde olsa ben evet ederdim. Şu şekilde ederdim. Ben ben soğuğu sevmiyorum. Hem sağlık açısından da sevmiyorum. Sonra böyle çok kendi ırkına, kültürüne sığınmış, çekinmiş insanları, dünyaya açılmak istemeyen insanları, toplumları, ülkeleri istemiyorum, sevmiyorum. Ee, yani günaydın dediğinizde bile günaydın demeyen, sizi görünce yolunu değiştiren, eski böyle Slavlaşmış ülkeleri sevmiyorum. Ama Türkiye'de bu ekranda gördüğüm e, bu maddelerden birinin altındaysam ve bu benim için zulümse, e, tabii ki yani Estonya'da gidebileceğim bir ülke ise tabii ki iltica ederim. Kampları, şartları, destekleri, işte süresiz oturumu, vatandaşlığı, çalışma izinleri, eğitim izni, sağlık izni, hakları vesaire bunları detaylayacağız videoyla. İyi ülke ama küçük biliyorsunuz, fazla bir zengin ülke değil, fakir bir ülke. Şöyle startup ve teknolojide çok gelişmeye başlayan bir ülke ama kütlesel olarak mesela bir İngiltere, bir Almanya'nın yani verdiği destekler, yardımlar ya da bir İngiltere'nin, Amerika'nın kanı böyle karşılaştırıldığı zaman çok küçük bir ülke. Yani Türkiye'de bir şehir gibi. Yani zaten bu ekrandakilere maruz kalan birileri fazla şeye bakmaz yani. Bir an önce kendimi kurtarayım. Yani bu can güvenliği yahut da cinsel yönelim yahut da ırk, dil, din neyse.
Bunlar kurtulmak için hareket edeceği için çok da önemi yok. Ama tavsiye ederim. Küçük sakin bir ülke, buradan dünyaya açılmak isterim. Peki arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınızı YouTube videonun altında yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.